Bismillahirrahmanirrahim. Bâya'na Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ala en nekule bil hakkı eynema kunna ve la nekhafu fillahi levmete laim. Ashab Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne koşulda olursa olsun, kimin huzurunda olursak olalım, ne pahasına olursa olsun, kınayıcının kınamasına aldırmaksızın hakkı söyleyeceğimize dair biz Allah'a ve Resulüne söz verdik dediler. Bizler de tıpkı sahabeler gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gönülden beyat veren ümmetleri olarak kınayıcının kınamasına aldırmadan, muhatabımız kim olduğuna bakmadan, hangi koşulda olursak olalım, Allah Azze ve Celle için, Resulullah için hakkı söyleyeceğimize dair söz verdik. Şahit ol ya Rabbi! Şahit ol ya Rabbi! Şahit ol ya Rabbi! İşte onun için buradayız. İşte onun için AK Parti Genel Merkez binasının önündeyiz. Hakkı söylemek için. Zira Resulullah'a ahdimiz var, sözümüz var, gönülden yaptığımız beyatlarımız var. Sayın Cumhurbaşkanı, size hakkı tavsiye etmek için buradayız. Size sorumluluklarınızı hatırlatmak için buradayız. Sayın Cumhurbaşkanı, siz bizim muhatabımızsınız. Biz duvarlara konuşmuyoruz. Biz şu anda İsrail Büyükelçiliğine hitaben konuşmuyoruz. Biz şu anda sizi muhatap aldık ve siz bizi duyuyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı, iki yıldır Gazze'ye ilişkin sorumluluklarınızı yerine getirmediniz. Kardeşlerimizin dertleriyle dertlenmediniz. Onların kanlarını, namuslarını Birleşmiş Milletler'e havale ettiniz. Peygamberlerin ayak izlerini taşıyan mukaddes toprakların hallini kafirlerin olmayan insafına havale ettiniz. Vallahi ordularınızı hareket ettirmeniz gerektiğini söyledik. Yapmadınız. Kaan, İHA, SİHA bunları İDEF fuarlarında sergilediniz.
Ama sorumluluğunuzu yerine getirmediniz. Ve biz de size hitaben, sizi muhatap alarak diyoruz ki, hadi bunları yapmadınız. Allah-u Teala'nın size omuzlarınıza yüklediği sorumluluğu yerine getirmediniz. Bari, bari koridorları açın da kardeşlerimiz açlıktan ölmesin dedik. Bir bardak suyu ulaştırmaktan aciz kaldınız Sayın Erdoğan. Aciz kaldınız. Tekbir! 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 Evet Sayın Erdoğan, ben herkes Gazze'yi terk etse de asla terk etmem dediniz. Siz dediniz ki ben Gazze'nin, Filistin'in ağabeysiyim, hamisiyim dediniz. Kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa koyunu, adli ilahi gelir sorar bizden onu dediniz. Siz kenarı Dicle edebiyatı yaparken Gasıp Yahudi varlığı kenarı Gazze'de kardeşlerimizi katletti. Siz kılınızı dahi kıpırdatmadınız. Tekbir! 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 Allah'tan korkun Sayın Erdoğan. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Ebu Ubeyde'nin video mesajında da dediği gibi kıyamet gününde Allah'ın huzurunda Gazze'li kardeşlerimizin hasmı olmaktan Allah'a sığının. Evet Sayın Erdoğan, Sayın Erdoğan, buradan sana sesleniyoruz. Gazze'li kardeşlerimiz Gasıp Yahudi varlığının bombardımanlarının neticesinde ölmediğinde, hayatta kaldığında ölmek için artık Allah'a dua ediyorlar. Ellerini semaya kaldırıp ölmek için Allah'a dua eden kardeşlerimizin yakarışları senin külliyenin, senin saraylarının duvarlarını aşmadı mı? Allah Subhanahu Allah Subhanahu ve Teala'nın şu ayeti kerimesinin muhatabı mı oldunuz yoksa? وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Onların kulakları vardır, onunla işitmezler. Parçalanmış bedenler, Bir deri, bir kemik kalmış yavrucaklar, ağaç yaprakları yemek zorunda kalan o bebeklerin içler acısı halini görmedin mi Sayın Erdoğan? Yoksa sen şu ayeti kerimenin muhatabı mı oldun? وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Onların gözleri vardır ama onlarla görmezler. Ağaç yaprakları yiyen çocukların, ölmek için dua eden annelerin, babaların vicdanlarınızı sızlatmadı mı? Onların ağıtları, onların yakarışları, yoksa siz Allah'ın ayetlerinde buyurduğu gibi فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً, yoksa sizin kalpleriniz taştan da ama daha katı kesildi.
Tekbir! Tekbir! Lebbeyk! Lebbeyk! Lebbeyk ya Aksa!
Lebbeyk! Lebbeyk! Lebbeyk ya Aksa! Lebbeyk! Lebbeyk! Lebbeyk ya Aksa! Sayın Erdoğan! Sayın Erdoğan! Burada şu anda, şu anda yüz binler belki sadece ve sadece size muhatap olmak için geldi. Ben de size nasihat alırsınız ümidiyle, size nasihatı duyarsınız ümidiyle, Hakka yönelirsiniz ümidiyle Resulullah Efendimizin bir hadisini paylaşmak istiyorum. Men e'ane ala katli mu'minin bi şatri kelimetin leqiyallaha yevmel kıyameti mektubun ala ayneyhi ayisun min rahmetillah. Kim bir müminin öldürülmesine yarım kelime dahi olsa katkı sağladıysa o kişi kıyamet gününde Allah'ın rahmetinden mahrumdur olarak çıkacak. Biz de sana buradan hatırlatıyor ve sesleniyoruz. Siz Gazze'yi sahipsiz bıraktınız. Allah da sizi rahmetinden mahrum bırakacaktır.
Tekbir! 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 La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah!
Kardeşlerim, şöylece bir iki cümleyle bitiriyorum. Şimdi Muhatabımız ellerinde güç, ellerinde imkan bulunduran yöneticiler ya. Öyleyse buradan bir kez daha sizlerin şahitliğiyle, sizlerin huzurunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın sorumluluklarını hatırlatmak istiyorum. Her şeyden önce, her şeyden önce Sayın Erdoğan, uluslararası siyaset pranganızı kırın. Batı'nın emrinde asla olmayın. Sadece Allah'ın emrine icabet edin ve sorumluluklarınızı yerine getirin. Sorumluluğunuzun gereği olarak İncirlik üssünü, Gasp Yahudi varlığı İsrail'in güvencesini sağlayan Kürecik radar üssünü behemhal kapatın. Yine sorumluluğunuzun gereği olarak Gasp Yahudi varlığıyla sürdürdüğünüz her türlü ticareti kesin. Yine sorumluluğunuzun gereği olarak Gasp Yahudi varlığıyla bütün ilişkilerinizi sonlandırın. Diplomasi, askeri ve bütün ilişkilerinizi yine, yine sorumluluğunuzun gereği olarak ve de en önemlisi olarak ordularınıza talimat verin. Kendisiyle övündüğünüz İHA'larınızı kaldırın. SİHA'larınızı uçurun. Kaanlarınızı uçurun ve Gazze'deki kardeşlerimize yardım edin. Filistin'i işgalden kurtarın.
Tekbir! Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye!
Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye! Ordular Aksa'ya, Mehmetçik Gazze'ye! Ordular Evet. Aksa'ya! Yine Sayın Erdoğan, sorumluluğunuz gereği Gasp Yahudi varlığıyla bizim topraklarımızda sizin verdiğiniz ruhsatlarla ticaret yapan SOCAR, SİM, onlardan ruhsatnamelerini iptal edin ve onları bu ümmetin gözünün önünde Allah için yargılayın. Evet, son olarak diyorum ki Sayın Erdoğan, unuttuysanız buradan beş yüz metre, buradan bir kilometre uzaktasınız. Size unuttuysanız hatırlatalım.